Milli futbol takımımız Bulgaristan maçı hazırlıklarını sürdürdü. Ay Yıldızlı ekip saat 11.15'te son antrenmanını yaparak saat 16'da Sofya'ya hareket edecek. 2026 FIFA Dünya Kupası elemelerinde deplasmanda Bulgaristan'la karşılaşacak A Milli Futbol Takımı müsabakanın hazırlıklarına devam etti. Türkiye Futbol Federasyonu Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesislerindeki antrenman eksiksiz gerçekleşti. Teknik direktör Vincenzo Montella yönetimindeki antrenman fitness salonunda yapılan ön hazırlık çalışmasıyla başladı. Ardından sahada çalışan ay yıldızlı futbolcular ısınmanın ardından sırasıyla taktik ve duran top çalışmaları yaptı. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu, Başkan Vekili Mecnun Otyakmaz da antrenmanı takip etti. A Milli Futbol Takımı saat 11.15'te yapacağı antrenmanın ardından saat 16'da Bulgaristan'ın başkenti Sofya'ya hareket edecek.
A Milli Futbol Takımımız cumartesi akşamı Bulgaristan deplasmanında kritik bir maça çıkacak. Teknik direktör Vincenzo Montella henüz ilk 11'ini ve taktik dizilişini kesinleştirmiş değil. Orta sahada üçlü mü yoksa ikili bir yapı mı tercih edeceği konusunda kararsız olan İtalyan çalıştırıcı, hücum hattında ise Yunus Akgün, Kenan Yıldız, Arda Güler, Kerem Aktürkoğlu ve Can Uzun arasında seçim yapacak. 2026 Dünya Kupası elemelerinde gruptaki 3. maçımıza Bulgaristan karşısında çıkacağız. Gürcistan galibiyetiyle moral bulan ekibimiz İspanya'ya 6-0 yenilerek sarsılmış olsa da önümüzdeki iki maç büyük önem taşıyor. Bulgaristan mücadelesinin ardından 14 Ekim Salı günü Kocaeli'de Gürcistan'ı ağırlayacağız. Montella, Bulgaristan maçının kadrosunu ve formasyonunu netleştirmek için hala düşünüyor. Orta sahada Hakan Çalhanoğlu'nun yanında İsmail Yüksek veya Orkun Kökçü'den biriyle ikili bir düzen kurabilir ya da 3 oyuncuyu bir arada sahaya sürebilir. Hücum bölgesinde ise Montella'nın elinde zengin seçenekler var. Kenan Yıldız, Kerem Aktürkoğlu, Yunus Akgün, Can Uzun ve Arda Güler'den oluşan yetenekli isimler arasında bir tercih yapılacak. Ancak Barış Alper Yılmaz cezası nedeniyle bu maçta forma giyemeyecek. Gürcistan karşılaşmasında ise sahada olabilecek. Savunma hattında ise Zeki Çelik, Merih Demiral, Abdülkerim Bardakcı ve Ferdi Kadıoğlu'ndan oluşan dörtlü üzerinde duruluyor. Grupta oynadığı ilk iki maçı kaybeden Bulgaristan karşısında A milli takımımız kağıt üzerinde favori konumda. Ancak tarih Bulgaristan deplasmanında işimizin kolay olmadığını gösteriyor. Ay Yıldızlılar bu ülkede oynadığı 10 maçta 7 yenilgi ve 3 beraberlik aldı. Hiç galip gelemedi. Montella ve öğrencileri bu olumsuz istatistiği cumartesi akşamı farklı bir zaferle tersine çevirmeyi amaçlıyor.
Hakan Çalhanoğlu Bulgaristan-Türkiye karşılaşmasında forma giymesi durumunda A milli takımla 100. maçını oynayacak.
6 Eylül 2013'te 19 yaşındayken ilk olarak A Milli Takım formasını sırtına geçiren Hakan Çalhanoğlu, geride kalan 12 yılda 99 kez Ay Yıldızlı forma için mücadele etti. Deneyimli futbolcu Bulgaristan karşısında sahaya çıkması halinde A Milli formayı 100 kez giyen 6. oyuncu olacak. A Milli Takım formasıyla en fazla sahaya çıkma rekoru 120 maçta Rüştü Reçber'e ait. Hakan Çalhanoğlu 99 kez giydiği Ay Yıldızlı formayla 21 gol sevinci yaşadı. A Milli Futbol Takımı Hakan Çalhanoğlu'nun forma giydiği 73'ü resmi 26'sı özel 99 maçta 51 galibiyet elde etti. Ay Yıldızlı ekip Hakan Çalhanoğlu'nun forma giydiği dönemlerde 2016, 2020 ve 2024 Avrupa Şampiyonası'nda mücadele etti.